Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Yamaç. Bugün sizlere Aputure'un yeni mikrofonunu tanıtacağım. Bu Amaran adı altında çıkan ilk mikrofonu ve ilk mikrofon olmasına rağmen gayet iyi özelliklerle geldi. Öncelikle kasa yapısından bahsedeyim. Kasa yapısı üzerindeki dokular çok güzel. Yani tutuş hissiyatı ve ağırlığı gayet kaliteli hissettiriyor. Böyle tırtıklı bir yapıya sahip üzerinde. Kutu olarak da şu şekilde bir kutuyla geliyor. İçerisinde de birçok aslında malzeme var. Öncelikle şöyle bir çantayla geliyor. Bir bez bir çantayla geliyor. İçerisinden çıkıyor hepsi zaten. Bir tane klips çıkıyor. Bu klipsi hem yakanıza takabilirsiniz. Aynı zamanda mıknatıs da var yani öyle de takabilirsiniz. Ya da klips de yapabilirsiniz. Bu klipsin diğer am- e, kullanım amacı da kameraların ya da herhangi bir kafes sisteminin hot shoe ya da cold shoe bağlantısına bu klipsler sayesinde bağlayabilirsiniz. Bu şekilde de alıcınız sabit bir şekilde durabilir. E, bu klipslerden de kutu içinden üç tane çıkıyor. Bir tanesi alıcıya, iki tanesi de vericiye. Bir adet kamera için bir kablo çıkıyor. Bunun da kamera için olduğunu nasıl anlıyoruz? E, iki tarafında da siyah çizgileri iki iki ise, yani iki burada iki buradaysa bu kamera için demek. Eğer üç tane çizgi varsa bu da telefonlar için demek. Bir tane de şarj kablosu çıkıyor. Type-C'den şarj oluyor cihaz. iki adet de dead cat var. Dead cat de rüzgarlı alanda çekim yaptığınızda ses kaydının rüzgardan etkilenmemesini sağlıyor. Bu tüyler üzerindeki tüyler sayesinde rüzgarın sesini yok edebiliyor. Bu cihazı telefona bağlamak için bir aparat yok çünkü cihazın kendisi zaten dahili olarak yapışık bir şekilde Type-C girişle geliyor. Type-C versiyonunda bilgisayar, tablet, telefon gibi bütün e, Type-C girişe sahip, yani bu mikrofon sistemini destekleyen her türlü cihaza bağlayabiliyorsunuz. Kameraya bağlamak için de out portu var burada. Oradan kabloyla kameraya bağlayabilirsiniz. Mikrofonların yapısı da şu şekilde, böyle küçük bir yapıları var. Arka tarafında mıknatıslarıyla kutu içerisinden geliyor. Direkt mıknatıslarla beraber kutuya koyabiliyorsunuz yani. Mikrofon girişi yukarıda küçük bir alan. Deadcat'te bunun üzerine takıyoruz zaten. Tarafında da bir küçük bir ışığı var. Bu da size cihazın durumunu gösteriyor. İşte şarjı azsa ya da işte bağlanamadıysa, bağlandıysa ya da senkronize etmeye çalışıyorsa buradaki ışıklarla size bunu belirtiyor. Yandaki tuşa uzun bastığınızda cihaz kapanıyor. Şu anda yanıp sönüyordu ve şu an bağlandı. Az önce yanıp söndü ve bağlandı. Bağlandığında sarı yanıyor şu an. Düz yeşil yanarsa herhangi bir gürültü engelleme modu açık değildir demek. Eğer sarı yanıyorsa gürültü engelleme modu açıldı anlamına geliyor. Bunu da e, alıcı üzerinden halledebiliyorsunuz. Sağ tarafında bir açma kapama tuşu var. Onun yanında da bir waveform sembolü var. Yani bir ses dalgası sembolü var. Buna bir kere bastığınızda cihazın üzerinde küçük bir e, L E D semboller var. Size seviye durumunu gösteren. üç seviyeli bir gürültü engellemesi var. Bir kere bastığınızda küçük çentik yanıyor. İkinci bastığınızda küçük bir tane daha çentik yanıyor. Bir kere bastığınızda full olarak gürültü engellemeyi açmış oluyorsunuz. Sol tarafında ise ses ayarı var. Yine üç kademeli bir ses. En düşükte şu an aldığımda mesela ses almıyordur hiçbir şekilde. Kapattım komple. Bir kere bastığımda en düşük mod, orta ve full ses moduna bağlanıyor. Aynı zamanda eşleme tuş, eşleme ışıkları da var. Yeşil yanıyor. İkisi de yeşil yanıyorsa bağlantıda bir sorun yoktur demek. Kutunun içine koyarken de ekranı bize bakacak şekilde ters koyuyorsunuz. Type-C girişi altta olacak. Bu şekilde koyduğunuzda kutu kapanabiliyor. Teknik özelliklerine geçecek olursak üç adet gürültü engelleme modu var ve üç adet ses değişim modu var, ses ayarı modu var. Bir de tabii sessize alma modu var. Onunla beraber dört ediyor. Tek bir verici on bir saat şarj süresine sahip, kutu ise iki tam tur şekilde cihazları şarj edebiliyor. Bu da sizi gün boyu çok rahat bir şekilde götüreceği anlamına geliyor. Aynı zamanda cihazın üzerine alıcı takılıyken kabloyu bağladığınızda telefon da bir yandan şarj olabiliyor. Bu sayede hem çekiminizi yapıp hem de telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Bir diğer özellik de vericinin üzerinden, telefonda kullanıyorsanız geçerli sadece bu. Verici üzerinden telefonun kaydını başta durdurabiliyorsunuz. Bu da kadrajdan hiç çıkmamanızı sağlıyor. Ve cihaz son olarak yirmi dört bitte ses kaydediyor. Evet, şu anda Aputure Amaran Tag ile e, açık hava testindeyiz. Arkamda bir trafik sesi var. Hatta birazdan daha fazla gelecek. Şu anda mikrofonumuzun gain ayarı tam orta seviyede, o ışıklardan tam orta seviyeye aldık. Kameramızın sesiyle oynadık bu arada. Şu an eksi yirmi iki desibeldi kamera. Çünkü açık alanda olduğumuz için kameradan da müdahale etmemiz gerekiyor. Şu an gürültü engellememiz de kapalı aynı zamanda. Bir gürültü engellemeyi açalım. Sese bir, şey, bir de o şekilde bakalım. Fulle. Evet, şu an gürültü engelleme fullenmiş şekilde. Yine arkadan sesler geliyor. Bir de onu bir tık daha düşürelim şimdi. Bir kademe aşağı alalım. Bu arada bu kademelerin hepsi en yukarıya alıyorsunuz. Bir daha bastığınızda aşağı doğru inmeye devam ediyor. Yani otomatik olarak kapanmıyor. Evet, yükselip aşağı indirebiliyorsunuz. Şu anda da tam ortada gürültü engellemesi. Yine araba sesleri geliyor. Ses bu şekilde. Bir de bir tık yapalım. Bir de olsun. Şu anda da gürültü engellemesi birde. Tam da aynı zamanda arabalar daha fazla geçmeye çalıştı. Bunlar bu arada sizin kurguda oynayamayacağınız ya da e, düzeltemeyeceğiniz sesler değil. Arka taraf olsun ya da benim sesimin biraz patlaması olsun. Evet, şu anda da birdeyim. Bir kere daha birinci moddayım seste. Bir kere daha basınca ses kapanacak. Evet, şu anda da iç mekan testindeyiz. Şu anda gürültü engelleme kapalı. Sadece ses seviyesi ikide, ikinci seviyede. Şurada da bizim size her şeyi anlattığımız bu çekim alanı var. Gördüğünüz gibi ışıklarımız bunlar. Kameramız yine H iki. Şimdi bir de sesi istersen bir gürültü engelleme ufaktan açalım. Arkada bir fan sesi var. Belki duyuluyordur. Şu anda da gürültü engelleme açık. Tertemiz bir ses olması gerekiyor. Ee, yine dışarıdaki testimizde aynı şekilde kamera eksi yirmi ikide. Evet, iç mekan testimiz de bu şekildeydi. Şimdi kapanışa geçebiliriz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım mikrofonu beğenmişsinizdir. Umarım testlerimizi de beğenmişsinizdir. Bir sonraki üründe görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.